Avrupa savunma sanayinde taşlar yeniden oynuyor. yüz altı yıllık Fransız firması için Türk firma kritik bir görüşme gerçekleştirdi. Türk savunma sanayinin yükselen oyuncularından Arca Defense, Fransa'nın köklü mühimmat üreticisi Manurhin için masada. Fransız basını iki bin on sekizde iflas eden ve ardından Birleşik Arap Emirlikleri'nin sermayesiyle ayakta kalan şirket, Fransız basınına göre sessizce satışa çıkarıldı. Şimdi gözler bu tarihi şirketin Türklerin eline geçip geçmeyeceğinde. Ankara merkezli Arca Defense, Temmuz iki bin yirmi beşte İtalya'nın önde gelen mühimmat üreticisi Esplendente Sabino'yu bünyesine katmıştı. Satın almanın ardından şirket Avrupa'daki ikinci büyük hamlesini yapmak üzere Fransa'da pazarlık masasına oturdu. Arca Defense'in Manurhin için yürüttüğü görüşmeler Avrupa basınında savunma sanayinde konsolidasyonun yeni dalgası olarak nitelendirilmeye başlandı. bin dokuz yüz on sekiz yılında kurulan Manurhin, Fransa'da uzun yıllardır mühimmat üretim makineleri alanında dünya çapında bilinen bir marka. Kartuş üretim makinelerinde küresel ölçekte lider olan şirket onlarca yıldır ordulara ve savunma kurumlarına ekipman tedarik ediyor. Manurhin iki bin on sekiz yılında iflas etmiş, ardından Birleşik Arap Emirlikleri merkezli Edge Group tarafından satın alınmıştı. Ancak Fransız basını Edge'in bu stratejik varlığı elden çıkarmak için sessiz bir satış başlattığını öne sürdü. Satış için Türk firması Arca Defense'in öne çıktığı yazıldı. Fransız medyası Arca Defense'in Manurhin'ı satın alması halinde Avrupa'daki savunma sanayi dengelerinin değişeceğini vurguladı. Fransız basını Türk savunma sanayini Avrupa pazarında kalıcı bir oyuncu haline getirebilir şeklinde yorumları paylaştı. Diğer yandan Fransa'daki bazı analistler Birleşik Arap Emirlikleri neden bu kadar stratejik bir şirketi elden çıkarıyor sorusunu gündeme taşıdı. Arca Defense'in müzakerelerde ne kadar ilerlediyse resmi olarak açıklanmadı.